Evet arkadaşlar, şimdi Minecraft oynuyoruz.
Ben bir tane daha video yapacaktım ya.
Yaratıcılık moduna giriyorum.
Bekle, Steve en güzel karakter.
Yaratıcılık gireceğiz.
Savaş
Evet, şimdi Minecraft'a başlıyoruz.
Arkadaşlar bu tamamen gerçek bir Minecraft.
Kılıç moduna geçelim.
Çalıntı değildir.
Kılıç moduna geçelim. Hayatta kalma kılıç modu.
Çalıntı değil bu. Gerçek Minecraft.
Orijinal numara.
Buna gerçekten 400 lira ödedik.
Furkan bize Furkan sen yani bakırları seyircilerimize bakırları falan göster.
Bakır golemleri gibi.
Yeni gelen eşyaları göster. Aynen bakır golem gibi şeyleri göster.
Arkadaşlar size yeni eklenen eşyaları göstereceğim.
İşte böyle. Öyle nedirmiş. Grafiklere bakacağız.
Birazcık kasıyor arkadaşlar.
Tamam, oyuna Steve'le başladık.
Evet, başladık. Şimdi bakırları göster bize. Bakır eşyaları da göster bize.
Yaratıcıya geç.
Şimdi bakır zırhı göster bize. Bakırlar.
Yaratıcıya geç.
Bakır zırhlar.
Peki bakırlar oyunda işe yarıyor mu bizim için? Bir işe.
Oyuna gerçekten de işe yarıyor. Bakırlar hem çok kolay bulunuyor hem de bakırlar demirler kadar koruyor.
Normalde bakırlar
Ve oyuna yeni bir canlı eklenmiş bulunuyor.
yani normalde eskiden bakırlar hiçbir şey yaramıyor muydu?
Evet.
Evet.
Sadece eşya yapmaya yarıyordu.
Yani bakır merdivenler, bakır kapılar, bakır çatılar, bakır golemler falan, yani bakır kılıçlar, böyle şeyler mi eklendi mesela oyuna?
Sadece bak.
Evet.
Grafikler nasıl grafikler?
Grafikler bence Minecraft'ın ki mükemmel. Yani benim için öyle.
Bakır at zırhı da varmış.
Benim.
Arkadaşlar şimdi size bir bakır golem doğuracağım.
Bekle. Sonic Blast oynayalım sonraki video.
Bakır golem. Evet, bunlar bakır golem.
Sonraki videoda
Arkadaşlar bunlar gerçek bir bakır golem.
Evet.
Eğer yağmur yağsaydı üstündeki şeyden dolayı şeyi çeker. Enerji çekerdi.
bakırlar pislenir.
Mesela bize böyle şöyle yani işte gibi bir şeyleri falan.
Steve'e girdirebiliriz isterseniz.
Steve en güzel oynayan karakter.
Steve, evet, seyirciler çok merak ediyordur. Mesela kılıçları nasıl öldürebiliyor kılıçla mesela, onları göster.
Kılıçlar mesela çok hızlı vuruyor.
Özellikle Netherite.
Aynı
Evet. Burada bayağı bakır var.
örneğimizdeki gibi bakın.
Peki Nether'ı bize grafikleri gösterebilir misin?
Bakır kılıçla vurunca grafiklerde artık oyuna gölge eklendiğine göre yapraklar da düşüyor. Artık oyunumuz daha gerçekçi görünüyor. Suları da isterseniz kendinize bakın ve hayran kalın.
Oo. Peki ay yuvarlak mı? Öyle bir şeyler duyuyorum ben. Yuvarlak mı?
Ay maalesef gözükmüyor. Ayı gece olunca size gösterebilirim. Şimdi güneşe bakalım. Ama oyunda güneş yok.
Herhalde şu güneş bulut.
Güneş, o güneş mi? Yok.
Aa, bulut yok. Oğlum güneş yok. Ne yapacağım ben? Isı kaynağım nerede benim?
Köy bulabiliyor musunuz mesela?
Yukarıda.
Ne? Aa, ısı kaynağımı buldum.
Ha, güneş, güneş.
Arkadaşlar ısı kaynağımı buldum. Isı kaynağımı.
Evet.
O benim mükemmel ısı kaynağımı bir şey atacağım. Gel lan buraya, mükemmel ısı kaynağı seni. Al şunu.
Oo.
Isı kaynağına bir şeyler atarıyorum. Patlatırım seni ha.
Dikkat et, kendini öldürme. Kendine saklanır.
Öldürmem ben.
Çünkü
Vay ya hak.
Peki güneşi
yaratıcı da kendini öldürebilirsin ha.
nasıl?
Onun için bir iksir var. İyileşme iksirinin son seviyesi seni öldürür. İyileştirmek yerine öldürür. Son seviyesi tabii.
Aa, karlı yere bak.
Arkadaşlar burada hava yavaş yavaş kararıyor.
Bakalım. Hava yavaş yavaş ha.
Sonraki videoda Sonic.
Şşş. Sen tut kamerayı, sen tut. Emir. Kamerayı sen tut. Tipimizi göstermeyeceksin.
Arkadaşlar şimdi çok nadide bulunan bir olayla karşılaşıyorum.
Evet.
Bir köy buldum. Ama aması da var. Bu köy karda. Kar köyü.
Kar köyü mü?
Evet. Şimdi ben bu köyü yok edeceğim.
Neden?
Çünkü canım çok sıkılıyor.
Sen köyü yağmalayacak mısın şimdi?
Köyü yağmalayacağım.
Aa bak golemler. Peki golemler, bakır golemle golem yanına getirsene.
Arkadaşlar sonraki videoda Sonic oynayacağız.
Golemle bakır golem yanına getir bakalım.
Golemleri birbirinin yanına getirmeyi deneyeceğim.
Boyu nasıl? Çocuk gibi mi?
Bu oyun çocukları herkes için değil, yani çocuklar için diğerlerine
Arkadaşlar
O çocuklara benzemez de bütün köylü.
katılmıyorum kesinlikle. Ki arkadaşlar bu çocuklara uygun mu? Herkes oynayabilir bu oyunu. Ayrımcılık yapmayalım.
Aa şu kalemi içine girebilir misin?
Neyse. Arkadaşlar şimdi burada bir istila çıkaracağım. Mükemmel bir istila.
Mükemmel.
Bir zombi yumurtası.
Şimdi evet, o zombi yumurtalar değişmiş. Aa.
Arkadaşlar FPS'imizden maalesef oyun fazla kastı.
Aa tamam.
sonraki
Arkadaşlar bu havada zombi yanmayı başaracağım.
Çünkü güneş geldi ama gerçekten bilmiyorum.
videoda Sonic oynayacağız.
Arkadaşlar köye zombiler bastı.
Oo, zombiler köye bastı. Yağmalıyorlar.
Baskın geldi. Yağmalıyorlar.
Baskın geldi, bas.
Opsiyonel.
O zil kötü birileri gelirse basır o. Bas çabuk ona. Kaçın kaçın. Bakır golemler bir şey yaramıyorsunuz mu oğlum, hadi. Hoppa.
Bakır golemler gram bir işe yaramıyor.
Bakır sandıkı göstersene.
Arkadaşlar bir ordu yapacağım.
Bakır sandıkı. Bakır sandıkı gösterebilir misin seyirciler?
Arkadaşlar size sırf sizin için bir ordu yapacağım.
Yağmacılar yapma.
Yağmacılar vs.
Demir golemlerle yağmacılar yarışacak.
Yağmacılar vs demir golemler yapacağım.
Ama oyun gene
Büyük bir kıyaslama.
Hadi bakalım golemler alırsınız.
Minecraft filmini izlediyseniz buradan bir kalp.
Aa, arkadaşlar ben izlemedim. Nasıldı?
Arkadaş, Minecraft filmi çok güzeldi. Demir Golem ordusuyla kötüleri öldürmüşlerdi. Oradan hatırlayan varsa.
Piglinleri.
Piglinleri öldürmüşler. Demir golemlerimiz doğuyor.
Oo.
Arkadaşlar burada bir savaş meydana geldi.
Arkadaşlar <laughs> 3. Dünya Savaşı oluyor şu an.
Burada 3. Dünya Savaşı oluyor. Takviye lazım.
Acı bakalım kimler alacak bu savaşı.
İzmir. Demir golemler Türkiye olarak hayal edin. Diğerlerinde ittifaklar. Adın yazılacak mücevher taşa.
Türkiye Türkiye Türk Türkiye
Adın yazılacak mücevher taşa.
Türkiye
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher.
İsrail Yunanistan Türkiye Savaşı oluyor şu an.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Şu an Yunanistan Türkiye savaşı ama Yunanistan şu anlıkta Türkiye'ye saldırıyor ama şu an hiçbir Türklerin bir şey olmadı ama bunlar Yunanistan.
Oğlum ne oluyor? Savaş iyice çıktı. Siz Yunanistan'sınız değil mi? Ne bakıyorsun lan?
Yunanistan kralımız.
İzmir'in dağlarında oturduk kaldık.
Şu anlıkta İzmir'e saldırıyorlar.
İzmir'in dağlarında oturduk kaldık. Şehit olanları deftere yazdık. Şehit olanları deftere yazdık. İşte İzmir'in dağları. İşte İzmir'in dağlarında oturuyor.
Şu an soğukta İzmir.
İzmir'in dağlarında oturduk kaldık. İzmir'in dağlarında oturduk kaldık. Şehit olanları deftere yazdık. Şehit olanları deftere yazdık. Arkadaşlar yağmacılar ele geçiriyor.
Dünyayı ele geçirmeye çalışacaklar gibi.
Yaşa Mustafa.
Demir golemler de gelecek.
Burası biraz kızıştı sanki.
Arkadaşlar savaşı bakalım. Yağmacılar eğer biterse Türkiye kazanacak ama golemler biterse Yunanistan alacak. Türkiye'ye alacak yani abone olup like atsın.
Türkiye diyenler
Yunanistan alacak diyenler yorum atsın.
Türkiye diyenler abone olup like atsın.
Şehit olanları deftere yazdık.
Yunanistan diyenler
Arkadaşlar size Türkiye'nin kazanmasının net olduğunu kanıtlayacak tek bir şey göstereceğim.
paylaşsın.
Bir Yunan askeri. Bir Yunan askeri. Ve yanına bir Türk askeri gelince Olanları gören.
Evet.
Kara gece ve 1000 tane gelince ve birkaç tane Türk, 3 tane gelince.
Bakalım Yunan askerleri tek kişiyi öldürecek. Hadi Türkler, güveniyoruz. Evet, şu an Yunanlar 3 tane Türk var ama yine de tek başımıza dayanabiliyoruz.
Türkler tabii ki de
Çünkü biz Türk milletçisiyiz.
biz Türk milliyetçisiyiz. Ordumuz birazcık çoğalsa.
İzmir'in dağlarında savaş var.
İzmir'in dağlarında oturduk kaldık. Köyde savaş oluyordu. Ne oldu acaba? Çok merak ediyorum.
Köyde, evet köyde
Köyde savaş bitmemiş.
Türkler aldı gibi. Ama köylüler hala, yağmacı hala şey.
Yağmacılar hala devriye geziyor. Yağmacılar köyün yarısını ele geçirdi. İzmir'in dağlarında oturduk kaldık. Arkadaşlar bizim İzmir dağlarındaki adamlarımıza bakalım.
Golemimiz.
Eğer Yunan askeri denize giderse yukarı kaçmaya çalışır. Yani Yunan askeri denize girerse.
Dağlarda da adamlar ot, böcek ne bulsa yemişler. Ona göre iyi herhalde. Ona göre iyi herhalde.
Türk askeri gelirse.
İçmişler, çay bulmuşlar işte.
Bir şey olmaz. İzmir'in dağlarında oturduk kaldık. İşte Yunanlar o kadar şey ki suda bile saldırmaya çalışıyorlar ama Türkiye. Şehit olanları deftere yazıyor.
Limonun benim dolapta varmış.
Neyse biz buradan çıkalım en iyisi, yoksa kötü şeyler olacak.
Video bitecek birazdan çünkü şarjımız bitiyor. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Türkiye'yi sevenler like ve abone olsun. Yunanistan'ı sevenler yorumlara Yunanistan yazsın. Bu videoyu da bitirmiş olduk.
Paylaşsın.